Ve start verildi. Alkışlarla karşılayacağız onları. Hollandalı Elodie Kuipers ilk sırada, Marion Fromberger ikinci sırada. Bakarak rahat bir şekilde dönüşlerini yapıyorlar. Ve ilk sırada Colin Clazon, ikinci sırada Hollanda. İlk sırada geçiyor Tito. Oldukça güçlü kadans çeviriyor. Pedallar oldukça güçlü bir şekilde, gücü çok net bir şekilde aktarıyor. Anemon bu tırmanışta zorlandı biraz, yavaşladı da sorunsuz bir şekilde geçtiler. Ve inişi gerçekleştiriyorlar. İlk iki sıradaki isimler büyük final adını yazdıracaklar. Güçlü alkışlar gelsin şimdi. Daha güçlü alkışlar. Harika başladı. Alkışlıyoruz hep birlikte. Kalkın alkışlarla Ede Karoly Molnar. Bu şekilde kutluyor Ede. Alkışlar gelsin onun için. Ve zinciri atan Theo Hauser. Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkan Vekili Sayın Bahattin Akgön çiçek takdimini gerçekleştiriyor. Ve şimdi de madalyasını Sakarya Valimiz Sayın Yaşar Karadeniz takdim edecek. Öncelikle çiçek takdimi gerçekleşti. Azerbaycan Milli Savunma Sanayi Bakanı Sayın Medet Guliyev tarafından. Öncelikle çiçek takdimi gerçekleştirilecek Sayın Medet Guliyev tarafından. Ve şimdi de Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce madalyasını takdim edecek. Şampiyon, Avrupa şampiyonu Ede Karoly Molnar'a. Madalyası takdim ediliyor. Alkışları duyalım Ede Karoly Molnar için. Ve